Mavi, biz maalesef o kayıp senin için başka bir kırılma noktası. Biz maalesef biliyoruz ki çocuk yaştaki evlendirmelerde, evlilik de değil adı, anne olmaya zorlanmalarda, bir çocuk daha çocuk olduğu için bir başka çocuğun dünyaya getirilişinin hele ki bu kadar desteksizse sorumluluğunu alamıyor ama sen on dört yaşında anne oluyorsun ve biz biliyoruz ki çok büyük bir oranda tıbbi olarak da, yaşamsal olarak da erken dönemde anne olan annelerin çocukları çok hayatta kalamıyor. Ya da bazen sağlık problemleri yaşanıyor. Tabii ki yaşayıp sağlıkla büyüyenler de var ama o yaşlarda çocuk ölüm oranları çok fazla.
Benim çocuğum öldü hocam. İlk çocuğum öldü. Öldüğü günü hiç unutmam. Aile çocuk doktorumuz vardı Atalay Bey. Öldükten sonra çocuğumu götürdüler. Çocuğum ölene kadar koltukta yatırdılar çünkü. Ne zaman can verdi, aile çocuk doktorumuzun yanına götürdüler. Dedi ki daha ben bunu iki gün önce muayene etmiştim. Delikanlı çok güçlüydü, elinden tutup kalkardı. Öyle bir büyük çocuk doğdu ki ve ben onu doğururken kalbim durdu benim. kırk kilo bir çocuk, beş küsür kiloluk bir çocuk doğuruyor. Herkes dedi hatta bunun kafası kafasına işte vücudu vücuduna. Bu bedenden bu çocuk nasıl dünyaya geldi? Kalbim durdu. Oğlum dünyaya geldikten sonra ben de yaşamışım. Atalay hocamız şunu dedi. Zaten çoktan gitmiş. Annesinden su bekliyor gözlerini kapatmak için. O benim oyuncağım mıydı, neyimdi bilmiyorum. Ona emzirirken, ona bakarken hayat alıyordum. Ondan güç alıyordum. O benim dayanağımdı. Bedenimin bir diğer parçası ikiye bölünmüştü. Gücüme güç katılması için, yaşayabilmem için, nefes alabilmem için. Dede su bekliyor. Atalay Hoca pamuğa su değdirdi. Dedi ver suyu, seni bekliyor, anneyi bekliyor, vermem dedim. Tuttular zorla elimden. Pamuğu tutturdular ağzına. Hiç unutmam. Hafif gülümseyerek, gözlerimin içine bakarak, gözlerinden yaş silerek. Gitti oğlum. Oğlumu eve getirdik. Ortaya yatırdılar. Üstüne beyaz çarşaf örttüler. Ben de o çarşafın altına yattım oğlumda. Yüzünü seviyorum, uyan diye, beni bırakma diye. Ama uyanmadı. Oğlum öldükten sonra gökyüzü delinmiş gibi yağmur yağıyordu. Ölen çocuğumun ardından ağlıyorum diye bile çok işkenceler gördüm. Kaynanamla çocukların babasını bir gün odada konuşurken duyuyorum. Nasıl olsa diyorlar kimi kimsesi yok. Öldürdü arka tarafı fındıklığa göm. Kimse arayıp sormaz. Gerçekten de hiç kimse arayıp sormaz.
Bu yaşıma geldim, halen kimse arayıp sormaz. İşi düşmeyen hiç kimse beni arayıp sormaz. Oğlum öldükten sonra artık tehlikeli rahatsız olmaya başlamışım hastalık. Kafa gittiği için psikiyatriye, tedaviye gönderirler. Kulakları çınlasın hayattaysa hocam, ruh ve sinir hastalıkları uzmanı Levent Atik hocam. O hocamızın sayesinde bayağı bir iyi gidiyorum. İlaçlar sayesinde, hocamızın sayesinde. Levent hocam dedi, bunun hastaneye yatması lazım. Samsun'u tavsiye etti. Samsun Akıl Hastanesi yani. Dedikleri kelime ne oldu biliyor musunuz hocam? Onun tek hastanesi Çınar Ağacı'nın dibi. Levent hocamızdan çok destek aldım.
Mavi, e, bu arada selam da edelim buradan. Bu ülkenin çok kıymetli ruh sağlığı uzmanları, klinik psikologları, psikiyatristleri var.
Evet.
Yok sayılan hayatını o dönemde de izin vermemişler ama sonraki zamanlarda da doğru tedaviyle yönlendirmek de istemiş. Ee, Türkiye'de psikiyatristlerin, psikologların öneminin vurgusunu yapalım. Sen anlatırken e, ister istemez o işte toplumsal utancı yaşamak anlamında da söylüyorum. Küçüldükçe küçüldüm. E, çünkü çok yalnız bırakmışız seni. Bugün başka yerlerde çok yalnız bırakılmış çocuklar, kadınlar var. Oğlunun mekanı cennet olsun. E, oğlun e, burada yıllar sonra bir kere daha birlikte andığımız bir yerde oldu. Bir annenin kaybı karşısında susulur. Sen istediğin kadar sana eşlik edilir. O yüzden duracağım ama bu kameraları kapattığımızda ben de, meslektaşım Eda da burada. Ne kadar istersen o kadar eşlikle yanındayız.